Arkadaşlar video kapanmış. Tekrardan açıyorum. Babaannem aradığı için inşallah telefonun sesi çıkmamıştır. Yoksa video berbat olur. Çıktıysa da yapacak bir şey yok artık, öyle koyacağım. Of, bu ödev bitmiyor ya. İngilizce ödevim bitti zaten de bu matematik işi biraz zor. Kalemin ucu bitmiş. Başka kalem kullanacağım. Hı. Bu yazıyor. Matematikle büyük sorun yaşıyorum. Yeter artık. Ya ne çözdüysem yanlış çıkıyor. Neyse ben diğer sayfaya geçiyorum. Koskoca bir, iki, üç, dört, beş soruda sadece ikisini çözebilmişim. Ben matematiği anlayamıyorum ya gerçekten. Seviyorum ama anlayamıyorum. Bu arada e, yarım saatlik süremizin sekiz dakika bitmesine sekiz dakika kaldı. Ve ben neredeyse yarım saatimi tek bir soruda, bir sayfada harcamış bulunuyorum. Neyse şimdi üç sayfa daha var bitmesine. Zaten bu da yarım buçuk sayfa falan yani. iki say iki soru çözdüm. Babam da duştan çıktı. yedi dakika kaldı. Bakalım. Bu arada babaannemin evine gideceğiz. İsterseniz orayı da çekebilirim ama emin değilim. Çünkü video uzun olunca gerçekten izlenmiyor. Neyse uzatmıyorum. Hemen yapacağım. Su ısıtıcısı. Heh. Söyleyemedim. Bu sorular en azından kolay. Videoyu <laughs> kapatınca çıldırıyorum. Ya bu şöyle miydi, böyle miydi? Sayıyorum, sayıyorum, sayıyorum. Of, olmuyor, kafam karıştı diyorum. Say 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 <laughs> diyorum. Kamera arkasında gerçekten ne yaşadığımı size bir gösterebilsem. Ben bir keresinde daha böyle bir video çekmiştim. O kadar sinirlenmiştim ki videoda arkadaşlar. Ee, ondan dolayı videoyu sinirden kapatmıştım. Ve ben sinirli bir şekilde video çekemediğim için yapamamıştım. Bunda biraz daha az sinirliyim ama gene de sinirliyim. Yani matematik bitmiyor.
Diğer arkadaşlarım eminim ki benimki gibi düşünmüyordur ama ben matematikten bıktım. Matematik öğretmeninden özür diliyorum ama matematik bana zor geliyor. Zaten sınavda da yapamadım. Oo, dört dakikamız kalmış. Çabuk çabuk çabuk. Oyalanmamam lazım. Robotik süpürge anladım. Robot süpürge. <laughs> Robot süpürgenin fiyatı su ısıtıcısının... Ya ben bu ısıtıcısının okuyamıyorum ya. Hecesini ayırarak okuyabiliyorum. Robot süpürgenin fiyatı su ısıtıcısının fiyatından kaç T L fazladır? Çok basit sorular. Çok bebek bile yapar yani. Aa. Diğer soru bin iki yüz altmış çıkmıştı cevabı. Diğeri bin üç yüz altmış çıktı. Sadece aradaki farklı e, şeyleri. Bir dakika ya. Ha tamam, okey. Eyvah, iki dakika kaldı ya. O zaman bu videoyu hemen bitiriyorum. Hı hı. Hı. Ee, kahve makinesi kaç liraymış? dört bin dokuz yüz elli. Su ısıtıcısı üç bin dokuz yüz elli. dokuz yüz elli. Mert Bey'in sekiz bin T L'si var. Çok az sürem kaldı. bir dakika üç saniye, iki, bir ve elli dokuz, elli sekiz sayım başladı. Ay ben bu işlemde toplama işlemi yapacaktım. Ve süre bitti. Evet, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. O zaman görüşürüz şimdilik. Ama biraz moralim bozul, bozulmadı değil. Çünkü hani soruları çok yapamadım. Genelde hep böyle oluyor ama hani bir şekilde yapabiliyordum en azından. Ama bu sefer öyle olmadı.
Olsun, devam edeceğim ben e, buna. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. O zaman görüşürüz.